Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz, hoş geldiniz. Son dönemlerde pandemi dolayısıyla devletler tarafından alınan tedbirler bazı insanlarımızı sıkıntıya sokuyor. Özellikle aşıya karşı olanlar, Covid'e inanmayanlar veya inananlar hiç fark etmiyor. 11 Mart 2020 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü bütün dünyada Covid-19 dolayısıyla pandemi ilan etmişti. Bütün ülkeler bu konuda bazı tedbirler aldı. Bazıları sert oldu. O sokağa çıkma yasaklarından tutun da belirli mekanların kapatılmasına kadar bir sürü tedbir alındı. Ancak bugüne, yani bugünümüze geldiğimizde en çok test merkezleri konuşulmaya başlandı son zamanlarda. Çünkü 2G dediğimiz, 3G dediğimiz uygulamanın yanına plus test zorunluluğu getirilmeye başladı. Tabii ki test zorunluluğu getirilince hem çalışanlar açısından hem de alışveriş merkezlerine, kafelere, restoranlara veya toplu gidilen yerlere girmek isteyen insanlardan test istendiği için test merkezlerinin de sayısının artması gerekiyor. Çünkü talep fazla olacak ama arz az olduğunda bu merkezlerin önündeki kuyruklar artacak. Bu nedenle vatandaşlar bizlere soruyorlar. Diyorlar ki ya Şerif Bey, görüyoruz mantar gibi test merkezleri açılıyor. Bunlar nasıl açılıyor? Devlet mi açıyor bunu yoksa özel şahıslar mı açıyor? Bunlar ne kadar güvenirli? Sayıları devamlı artacak mı yoksa kuyruklarda bekleyecek miyiz diye soruyorlar. Tabii ki işin bir boyutu bu. İkincisi, şayet özel şahıslar yapabiliyorsa, yani özel müteşebbisler yapabiliyorsa bu işi, geçici de olsa sermayesi olan insanlarımıza bir iş alanı oluşturmuş olacak. İşte bu test merkezlerinin, test istasyonlarının, yani Schnelltestzentrumların açılışının hukuki altyapısını ve idari işlemlerle ilgili olarak Osnabrück'ten Alman hukukunda meslektaşım Avukat Mustafa Kantar'ı kanalımıza davet ettik. Çünkü uzmanı o, bu konuda tecrübesi de olan biri. Ondan bu konularda bilgi alacağız. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şeref Bey.
Mustafa Bey, önce kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Şeref Bey, ben Osnabrück'te 2011'den beri hem Osnabrück'te hem Bielefeld'de avukatlık yapan bir Alman hukuk uzmanıyım.
Evet. Şimdi vatandaşımız soruyor, demin introda da belirttim. Bu test merkezleriyle ilgili olarak ben hemen sorayım. Bu test merkezlerini devlet mi açıyor yoksa özel şahıslar mı?
Şerif Bey, bu test merkezlerini devlet açmıyor. Bu test merkezleri özel şahıslar ve şirketler tarafından açılıyor ve yönetiliyordur.
Yani hem gerçek kişiler hem de tüzel kişiler bu merkezleri açabiliyor ama bunun için bir ruhsata ihtiyaçları var. Tabii ki denetimden geçmeleri gerekiyor.
Aynen.
Benim bildiğim kadarıyla ilk zamanlarda bunu eczaneler yapıyordu. Eczaneler yetersiz kalınca tabii ki özel müteşebbise devretti devlet. Finansiyel destekle birlikte bunların açılışına izin veriyor. Peki örnek diyelim ki gerçek bir şahıs veya tüzel kişilik, şirket, dernek, vakıf da olabilir. Bunlardan aranan şart nedir? Yani şahıstan aranan şart. Önce onu sorayım.
Şerif Bey, size şöyle anlatayım ben. Aranan şartlar arasında kişinin veya korona test merkezi açmak isteyen şahsın veya şirketin hem adli ve ticari sicili temiz olması lazım. Ve bunun yanı sıra da bir Gewerbe açılması lazım.
Ruhsat, evet.
Ruhsat açılması, talep edilmesi lazım. Bu üç şart yerine getirildiği anda kişi veya şirket olarak bu korona test merkezlerini açma imkanı sunuluyor size.
Mustafa Bey, seyircilerimizin daha iyi anlayabilmesi için takipçilerimizin ben hep örnek veririm videolarımda Türk hukuku ile ilgili.
Evet. Evet.
Şimdi diyelim ki ben kendimi örnek vereyim. Ben avukat olarak, yani Türk hukuku avukatı olarak burada serbest çalışıyorum.
Evet.
Freiberuflich olarak çalışıyorum veya bir dönerci arkadaşımız.
Ya.
Şimdi belirli meslek grupları için sınırlandırma var mı? Yani ben yapabilir miyim mesela bu işi?
Evet, yapabilirsiniz Şerif Bey.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Ticari ve adli siciliniz temiz olduğu sürece, ki size öyle bir sıkıntı yok, bu şartları yerine, şahsi şartları yerine getirmiş oluyorsunuz.
Evet. Peki Mustafa Bey, ben yine devam edelim benim üzerimden. Ben bu şartları yerine getirdim. Adli veya ticari sicilim temiz. Tabii ki bir Gewerbe açacağım için bir sefer Gewerblich oluyorum.
Evet.
Freiberuflich'ten çıkıyorum. Aynı zamanda gleichzeitig Gewerblich oluyorum.
Aynen, aynen öyle.
Peki burada ben başvuruyu nereye yapacağım veya başvuruyu yapmadan önce ne yapmam gerek?
Size şöyle söyleyeyim, başvurunuzu bu korona test merkezi açmak için yapılacak olan başvuruyu sizin açmak istediğiniz bölgenin yetkili Gesundheitsamt'a müracaat etmeniz lazım.
Sağlık Müdürlüğü'ne, evet.
Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat etmeniz lazım. Bunun için de müracaat etmeden önce tabi sağlam bir hijyen konsepti yani hazırlanması lazım. Bu hijyen hazırlanacak olan hijyeni konsept eyalet veya federal devletin bunu eyaletler bazında uyguladığı şekilde minimum standartlara uygun bir şekilde açılması lazım.
O zaman burada en önemli konu hijyen konsept dediğimiz şey.
Evet.
Yani bunun o zaman uzman bir kişi tarafından yapılması gerek ki Gesundheitsamt, Sağlık Müdürlüğü bunu denetlediğinde kabul edebilsin. Burada en önemli konu herhalde anladığım kadarıyla benim bir uzmana başvurup güzel bir hijyen konsepti yaptırmam gerek.
Aynen.
Yani sağlık ve temizlik planı.
Aynen öyle Şeref Bey. Şimdi bu test merkezlerinde iki soru çıkıyor meydana yani. Neticede bir tarafta siz elemanlar çalıştırıyorsunuz. Onların sağlığı da önemli.
Evet, bir de gelenlerin sağlığı.
Bir de gelenlerin sağlığı önemli. İkinci soru da şu, bu test merkezleri niye açılıyor?
İnsanlar bu pandemiyi yenmesi için ve düzgün bir şekilde bu pandeminin dağılmaması için bu kapasiteleri devlet sunuyor, bu imkanları sunuyor bu insanlara, vatandaşlarına. Ve bundan dolayısıyla da bu test yerleri vadeli olsa da ruhsatları alınabiliyor.
Hı hı.
Bunları da kayda aldığınız zaman, bu hijyeni konsepti hazırladığınız zaman zaten bu hijyeni konsepte hem siz dikkat etmeniz lazım, hem de öbür taraftan sizin test merkezine gelen vatandaşlar dikkat etmesi lazım. Biz şimdi şu anda bildiğimiz gibi her tarafta 2G veya 3G var ve bundan dolayısıyla da bir yere gittiğiniz zaman maskeniz ağzınızda bulunması lazım.
Hı hı.
Ondan sonra mesafeyi korumanız lazım. Bu hijyeni konsepte hazırlayacak olan veya hazırladığımız hijyeni konseptlerde bu kanunun şartlara uygun olarak hazırlandığı için genellikle tabi bazen sıkıntılı oluyor, bazen sıkıntısız geçebiliyor yani denetimden.
Hı hı.
Ve ondan dolayısıyla da ama sadece bir hijyeni konsepti, sağlam bir hijyeni konseptinden siz bunu açamıyorsunuz. Bunun yanı sıra da bir tane eczacı veya doktorla kooperasyon sözleşmesi yapmanız lazım.
Neden?
Birincisi sizin test merkezlerinde çalışan elemanlar seminer alması lazım.
Vasıflı bir çalışan olması gerekir.
Vasıflı bir çalışan olması lazım. Ya sağlık sektöründe tecrübeli olan bir elemanı çalıştıracaksınız ya da herhangi bir elemanı bu seminerler aldıktan sonra, yani bu test nasıl yapılır, ondan sonra desinfektan nasıl yapılır, efendime söyleyeyim veya bu herhangi bir şekilde test yaptınız, birisi pozitif çıktı, o zaman temizliğini nasıl yapmanız gerektiği şekilde bilgilendiriyor doktor. Bunun yanı sıra da test merkezlerini denetmek sorumluluğu taşıyor doktor. Herhangi bir şekilde bir şikayet durumunda veya herhangi bir sıkıntılar doğduğu anda hemen doktor sizinden muhatap geçmesi lazım. Gesundheitsamt'tan da muhataba geçmesi lazım, kontağa geçmesi lazım. Ve siz de aynı şekilde Gesundheitsamt'ta rapor ve bilgi vermeniz lazım, eğer bu standartları uygulamıyorsunuz. Bunun yanı sıra da biliyorsunuz yani test merkezleri aşağı yukarı hepimiz gittik. Tecrübe yaşadık. Nasıl oluyor Ablauf olarak, yani başlangıçtan sonuna kadar nasıl yürüyor süreç.
Hı hı. Nasıl yürüyor süreç?
Bizim elimize sertifikalar veriyor. Test pozitif veya negatif çıktığına dahil. Bunun içinde şirketler var. Software şirketleri var. Yani bu bilgisayar üzerinde programlanmış, sizin web sitenizi hazırladığınız şirketler.
Hı hı.
Onlarla da belli bir kooperasyona giriyorsunuz.
Tabii barkodu veriyorlar.
Onlar barkodu veriyorlar, scan kod veriyorlar. Ondan dolayısıyla da size bilgisayar üzerinden termin sunuyorlar. Online temin yapabiliyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Onları da şey yapmanız lazım. Bunları kayda aldığınız zaman bir de bunun son bir şartı var. Eğer devletten yetki geldiyse size, normalde düşünün siz az önce dediniz ya, ben yapabilir miyim bu işi?
Hı hı.
Hukuk bürosunda yapmak istediğiniz zaman sizin kullandığınız yer bir büro olarak devlet tarafından ruhsat verilmiştir.
Hı hı.
Yani test merkezine çevirmek istediğiniz zaman devlet belli bir süre bu ruhsatı göz yumuyor yani. Sizi test merkezi olarak çalıştırabiliyor yani. Ama bu uzun vadeli olacaksa o zaman bir tane Nutzungsänderungsantrag vermeniz lazım.
Yani burayı tamamen o işe özgülememiz gerekiyor.
Ya aynen öyle. Çünkü ticari merkezlerde belli bir şey için, yani belli bir kullanım için talepte bulunuyorsunuz. Orada devlet yetki verdiği zaman siz de sonradan onu değiştirmek istediğiniz zaman orada devlete tekrar müracaat etmeniz lazım.
Peki buraya kadar anladık Mustafa Bey. O zaman ben seyircilerimizin, izleyicilerimizin anlaması için ben doğru mu anladık veya biz doğru mu anladık? Şöyle özetleyeyim. Ben hijyen konseptimi yaptım. Tabii ki bütün şartları taşıyorum. Konseptimi yaptım. Bir doktor veya eczacıyla da anlaştım korporasyon için. Başvurumu yapıyorum Sağlık Müdürlüğü'ne Gesundheitsamt'ta. Nerede açacaksam oranın bağlı olduğu Gesundheitsamt'ta. Onlar da bunu inceleyip bana ruhsat veriyorlar. Veya diyorlar ki şu şu eksik, şunu tamamla diyorlar bana. Ben onları tamamladıktan sonra ruhsatımı alıyorum. Ruhsatımı aldıktan sonra yerim de belli zaten. Burada öncelikle o anlaştığım doktor veya eczacıyla korporasyon anlaşması gereğince ona bir denetlettiriyorum. Artı bir de çalıştıracağım işçiler var. Bunlar eğer tecrübeliyse zaten gerek yok. Sağlık sektöründe tecrübeliyse, değilse ben bunları bu doktor veya eczacının vereceği bir seminere gönderiyorum. Bir belge alıyorlar. Seminer gördüklerine, kurs gördüklerine dair sertifika alıyorlar ve ondan sonra da çalışmaya başlıyorlar.
Sertifika, evet. Evet.
Benim anladığım bu. Peki buraya kadar böyle ise diyelim ki yerimi açtım.
Hmm.
Peki en önemli nokta, benim bir sürü masrafım oldu burada.
Evet.
Baya bir para da yatırmam gerek bu iş için. Çünkü iş yerinin kirası, kiraladığım yer, kendi yerimi kullanmıyorsam işte doktora vereceğiz, eczacıya vereceğiz, ne bileyim başvurular için gebüyorlar vardır, harçlar vardır veya çalışanlara ücret ödeyeceğim. İşte bu test kitlerini satın alacağım. Şimdi baya bir yatırım gerekiyor. Peki ben ne kazanacağım?
Hmm. Çok güzel.
Devlet bana ne verecek?
Çok güzel bir soru Şerif Bey. Size ilk önce şunu söyleyeyim. Eğer bu iş karlı olmasaydı etrafımızda bu kadar test merkezleri açılmazdı.
Evet, kesinlikle mantıklı.
Bunu tahmin ediyorsunuz. Devletin şu anda kişi başı, test başı 12.50 sent veriyor.
12 euro 50 sent veriyor.
12 euro 50 sent test başı yani.
Test başı.
Şimdi siz günde 200 kişi Veya 300 kişi test yaptığınız zaman bunu 12,5 euroya çarpıyorsunuz.
Hı hı.
Ya bu parayı da size direktmen Kassenärztliche Vereinigung'dan geliyor. Para kaydınızı yapıyorsunuz. Günde kaç kişiyi test yaptığınızı onu o akşam devlete belirtmek zorundasınız. Onların da elinde herhangi bir şekilde kaç kişiyi sizin test merkeziniz test ettiğine dair bilgilenmesi lazım. Bu bilgiye göre de sonradan faturanızı yazıyorsunuz ve ondan dolayısıyla devlet bunu inceleyip size yüklü bir şekilde bu parayı ödüyor.
Bir soru. Burada ben her gün mü bildiriyorum?
Her gün.
Peki faturayı da her gün mü kesiyorum?
Yok, hayır. Faturayı aylık toplam olarak kesiyorsun.
O zaman devlet bana hemen bu parayı ödemiyor.
Hayır, ödemiyor. İlk 2 ay bir sıkıntılı zaman geçiriyorsunuz. Çünkü bu ilk 2 ayda yatırımı siz yapıyorsunuz. Ama ondan sonra atıyorum 2 ay bazında 20.000 kişiyi test yaptıysanız bunu 12,5 euroya çarpın. Onun geri dönüşünde 2,5 ay sonra oluyor.
Ha, toplu bir ödeme alıyorum.
Toplu bir ödeme.
O zaman rahatlıyorum.
Ondan
Kâra da geçmiş olabiliyorum.
sonra aylık ödeme yapıyor devlet.
Son sorum da şu olsun. Peki bu demin de başta söyledim. Yani vatandaş soruyor test merkezleri ne kadar güvenilir? Şimdi bunun denetimi oluyor mu? Devam ediyor mu?
Kesinlikle denetimi oluyor. Devlet tarafından.
Yani devlet denetliyor buraları.
Devlet denetliyor bu tarafları. Onun için
Rutin denetleme mi yoksa şikayet üzerine mi?
ikisi de olabiliyor Şerif Bey. Hem ya
İkisi de oluyor. Peki rutin denetleme, yani kendilerinden geldiklerinde haber veriyorlar mı önceden denetlemek için?
o şeye bağlı, Gesundheitsamt'a bağlı.
Onların tavrına bağlı.
Ya aynen.
Ama genelde herhalde tahminim habersiz geliyorlardır.
Genellikle, yoksa biliyorsunuz yani geliyoruz dediği zaman her şey düzenlenmiş oluyor.
Ha, onu bildikleri için şey diyor.
Ya.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir konu var mı acaba?
Test merkezlerini bu pandemi süresi boyunca ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum.
Ama geçici bir dönem inşallah. Yani bu hastalık inşallah biter.
Geçici bir dönem. Yani ya inşallah.
O zaman bizim test sentrumlara da ihtiyacımız kalmaz.
Ya.
Hastalıktan da korunuruz inşallah.
Ama bizim vatandaşlarımız veya bu test merkezleri açmak isteyen vatandaşlar şunu bilmesi lazım Şerif Bey. Neticede bu uzun vadeli bir ticaret değil. Kısa dönem, geçici bir iş alanı.
Evet, geçici bir iş alanı. Evet.
Bu işi anlayan da anlamayan da bu test merkezlerini açma imkanları bu az önce beyan ettiğimiz şartlar altında oluyor. Biz müvekkillerimiz için defalarca hijyeni konsepti hazırladık, devlete sunduk ve başarılı bir şekilde de ruhsatları alındı.
Ruhsatları alın.
Püf noktalarını biliyoruz. Bizim kaldığımız Niedersachsen eyaletinde, Nordrhein-Westfalen eyaletinde ve başka farklı eyaletlerde de konseptleri sunduk ve ondan dolayısıyla da başarılı bir şekilde müvekkillerimiz bu işlere başlayabildi.
Anladım. Zaten biz de sizi onun için davet ettik.
Bir de bunun yanı sıra şöyle düşünün Şerif Bey.
Tecrübeniz olduğu için.
Bir dönem 2G plus vardı.
Hı hı.
Ve o dönem içerisinde bütün test merkezlerinin önünde aşırı derece bir kuyruk oluştu. O günlerde bu test merkezleri 500'den 1500-2000 kişi arası günde test yaptılar.
Evet, büyük bir rakam gerçekten de.
Büyük bir rakam.
Eğer 12.50 ile çarparsak bu baya baya bir ciddi bir para ediyor.
Ciddi bir para. Ama bunun yanı sıra da şunu da düşünmeniz lazım. Tabii sadece ticari açıdan düşündüğünüz zaman para kazanmak veya başarılı olmak ilk planda oluyor. Ama ikinci planda da sizin de bu pandemiyi ortalıktan yok etmek için bir katkınız bulunuyor.
Doğru.
Yani çünkü ne kadar insan kendini test yaparsa veya ne kadar insan bu hastalığı dağıtmamak için engellenirse o kadar da bu pandemiyi çabuk bir zaman içerisinde yenmemize katkıda bulunmuş oluyor bu vatandaşlar.
Evet, kesinlikle haklısınız.
Çünkü asıl bizim zamanda bu yola, bu test konseptleri hazırlamamız tabii bizimki de ticari amaçlı oldu ama bu ikinci amaç, az önceki dediğim, yani bu pandemiyi yenmek için herkes normal bir hayata dönmesi için katkımız olsun da diye düşündüm.
Çok iyi. Çok iyi bir düşünce. Tabii ikinci kısmı da sosyal bir dayanışma açısından da önemli bir amaç.
Evet. Aynen öyle.
Peki biz Alman hukukunda yine size ihtiyacımız olursa yine davet edeceğiz kanalımıza. İnşallah davetimize icabet edersiniz.
Teşekkür ederiz memnuniyetle Şerif Bey.
Sevgili takipçilerimiz, bir videomuzda daha beraberdik. Değişik konularda bizi ilgilendiren, yurt dışında, Almanya'da veya yurt dışındaki insanlarımızı ilgilendiren değişik konulardaki yeni videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler. Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu vekaletname.